Ben bütün hüzünleri denemişim kendimde. Canımla besliyorum şu hüznün kuşlarını. Bir bir denemişim bütün kelimeleri. Yeni sözler buldum seni görmeyeli. Kuliste yarasını saran soytarı gibi seni görmeyeli, kasketim eğip üstüne acılarımın, sen yüzüne sürgün olduğum kadın. Kardeşim olan gözlerini unutmadım. Çık gel bir kez daha beni bozguna uğrat. Sen tutar kendini incecik sevdirirdin. Bir umuttun, bir misillemeydin yalnızlığa. Şanssızım diyemem kendi payıma. Hain bir aşk bu, kökü dışarıda. Olur böyle şeyler ara sıra, olur ara sıra.